En iyi ressam benim. En iyi ressam benim. Herkese bir dakika arkadaşlar. Sesim gitti lan. Bir dakika, ben su içip geliyorum. Evet arkadaşlar. Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi açılımızı, açılışımızı farklı bir yerde yaptık. Resim odası. Odası. Bugün arkadaşlar tırtıllar, kediler, vazolar vesaire vesaire her şeyi yapmaya çalışacağız. Tabii ki de bu benim çok güzel olacak. İlk başta bununla başlayacağız. Arkadaşlar şuraya M yap. Ay benim baş harfimi koymuşlar. Ben koydum. Başka kim koyacak zaten? Tabii ki de ben koydum. Başka kim koyabilirdi? Hı, başka kim koyabilirdi ki? Zaten. Neyse. Yanımızda İzel, Alex ve ben. Yani Mandy var. Merhabalar. Merhabalar. Alex'in her zamanki gibi sesinin kıza dönmesi. Bu arada başlangıç bence gayet güzel oldu. Ama donduğu için şey oldu. Oyuna girip baştan başladım. Neyse. Evet arkadaşlar, bir videoda resim çizeceğiz. Hemen şimdi ben başlıyorum. Çekil bakalım uzmanımız ben. Şimdi şuraya otur. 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 Arkadaşlar şimdi çok güzel bir şey çizeceğim. Abone olun şeyini yapacağım. İlk önce kırmızıyla mı çiziliyordu ola? Bir dakika. Tamam. Siyahla da yazacağım. Abo. Tamam oldu. Abone. Oldu. Pek olmadı ya. Şunları kandırayım. Yağları. Neyse. Her resmimi çizdim. Şurada. Bakın şurada. Çok güzel oldu. Ena mı, Eli mi, nedir artık ismi bilmiyorum. Ama neyse. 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 Neyse.
Ben ne seçeceğim ya? İşte orta seviyeye. He, ondan kopya çekeceğim. Oha ya çüş. Orta seviyeye bak ya. En büyük seviyeye baksanız. Bir dakikada bitirdi işini valla. Heh, tamam. Şuraya verelim. İyiydi. Ne var öyle oldu ya. Kutucuk oldu ya. Uf, çöp oldu benimki. Baştan başlayıp bir daha yapacağım. Sürekli aynı şeyi yapmaktan bıktım ya. Bıktım ulan bıktım. Şu siyah ince tamam. Tamam ya, oldu şükür ya Rabbi. Neydi ya? Benim baş harfim. He, iyiydi. Şuraya da M yapalım. Çıkaramasın. Çok kötü oldu ya. Bunu nereye assam? Şuraya asarım. Çok iyi fikir. Hemen asayım. Tamam astım. Hadi Alex'im sıra sende. Ben ineyim bir dakika. Hadi sen çiz bakalım. Çizebiliyorsan. Şunu silip insan bir yapar. Silip yapar insan bir. Buldum. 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 Tumtıs. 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 Neyse onu çizecektim. <laughs> Oo, çok kalın kalınları severim. Şimdi çok güzel bir şey çizeceğim arkadaşlar. İyi izleyin tamam mı? Beni. Çok güzel oldu. Başka renkler de kullanılır. Pembe boşuna mı yapmışlar? Tamamdır. Oldu. Artık çıkartalım. Vay, çok güzel çıktı lan. Bunu nereye assak? Şimdi ben ne kadar güzel çiziyorum, iyi izleyin. Peki bunu nereye asacağız ya? Bunu nereye asacağız? Bunu nereye asacağız lan? Yer kalmadı ya. Yan binaya asacağım. Yan bina, yan bina. Aslında şu kapının oraya asamam ki.
Yan bina da bizim oluyor. Burayı kendi tablolarımla kaplayacağım. Gideyim ben. Neyse arkadaşlar, sıradaki etkinliğimiz bunlar. Bunların aynısını yapmaya çalışacağız. Bakalım yapabilecek miyiz? Şimdi örnekleri buraya koyuyorum ben. Şimdi bunların hamurlarını getireceğim. Evet arkadaşlar, ben ilk başta bununla başlayacağım. Ama siz de bunlarla başlayın. Şimdi bakalım bu neymiş? Kedi. Şimdi şeklini verelim. Bir dakika. Herkes kapatsın. Hemen vermeye başlayalım. Şimdi bu fırça benim. Bu fırça benim. E, konu da bana kaldı ya. Arkadaşlar bence Alex yerine Eli gelsin. Evet. Hadi naşlıyorsun Alex'im. Hadi bye. Bir uçtu. Selam kızlar. Ben geldim. Kedi mi yapıyoruz? Tamam. Kedileri her zaman bayılırım. Şimdi örneğimiz bu. Ay, kedi yapıyorduk. Doğru, örneğimiz bu. Ben pek beceremem ama neyse. Şimdi siyaha boyalayalım. Şuradan ben boyayacağım. Şimdi şunları verin kızlar. Atalım. Bakalım kiminki olmuş olacak. Sonra bunları yan binaya koyacağız. Oha, benimkine bakar mısınız? Siz de bir benimkine bakın. Hemen bunu yan binaya koymalıyım ya. Yavrum kaldır kollarını, istiz yollarla saralım. Yavrum kaldır kollarını, istik yavrum kaldır kollarını, istik sarı. Yavrum. Ay gelsene ya. Geliyor mu ya? Oo, ne kızıyorsun? Kızarım tabii, ben senin, ben senden beş yaş büyüğüm, büyüğüm. Ee, yani ne fark var? beş yaş büyüksün alt tarafı. Neyse, sıradaki kedi, tırtıl. Kedi az önce yapmıştık değil mi? Ben tırtılı bebekliğimden beri bilirim ya. İlk önce ben az... Ne yapıyorsunuz ya? Paranı ne yapıyorsunuz? Örneği niye atıyor mu? Ya öyle atmayacaksın. Hadi böyle bir atalım bak ne oluyor. Bak ne oluyor. İyi izle. Böyle bir atalım. Seninki tek başına bir böyle bir atalım bak ne olacak. <gasps> Oha, çok güzel oldu. İkisi aynı oldu. What the fuck. Biz boşuna mı uğraştık ya o kadar şekil vermeye?
Herhalde uğraştınız. <gasps> Benimki de çok güzel oldu. Ben götürüyorum. Hadi gelin ben de şunu kafama koyayım. Sen ama benimkinin kafamda durmuyor. Kafalı kızlar pir. Pir ne ya? Pir diye bir sayı yok ki. Bunları da buraya koyalım. Arkadaşlar bakın burası bizim heykelleri koyacağımız yer. Koymayan var mı? Var. Arkadaşlar bu arada buraya ben kiraladım. Yani arkadaşlarımı zar zor çağırdım. Onu da söyleyeyim. Şimdi tırtıl örneğimizi ve kedi örneğimizi koyalım. Aa, elmayı koymuşlar. Oo, elmayı koymuşlar. Bir dakika ben bu elmayı atacağım. He tamam attım çok iyi. Şimdi örneğimiz bu. Örnek niye koyuyoruz? Şunu şuraya koyuyorum ben. Aa, seninki yamuk oldu. Seninki daha düzü. Şuradan sarımızı alalım, boyadım. Ben de alacağım. Boyadım. Ben de alacağım. Boyadım. Şimdi bu daha şey olacak kızlar. Salak mısınız? Ne alaka ya? Ben salak değilim ki. Ben salak değilim ki. Çok güzel oldu. Bunları yine müze yerine koyalım. Sonra kapak fotoğrafı nasıl yapıldığını arkadaşlara göstereceğim. Çünkü ben hemen şöyle şunları one, two, three, three. Şimdi arkadaşlar kapak fotoğrafı nasıl yapılıyor? Sizlere onu göstereceğim. Birimiz böyle <laughs> böyle mi alacaksınız? Tamam böyle alın. Sizlere göstereceğim. Şaka şaka göstermeyeceğim. Niye göstereyim arkadaşlar? Ben kapak fotoğrafımı aldım. Ve videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer videomu sevdiyseniz drink biliyorsun ne yapacağızı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bye.